Merhaba arkadaşlar. Bugün War Thunder'dayız. Dayız. Dayız diye bir oyun var, biliyor musunuz? Bu kadar olmaz ya. Neyse. Şimdi. Ee, en son yeni bir uçak almıştım. En son demeyeyim, daha bir saat önce aldım şu uçağı. Şu uçağı bir kere uçurdum. Çok güzel bir uçak. Video çekmiştim. beş kere adam öldürdüm. Ama videoyu kaydetmemişim. Var mı böyle bir şey ya? Şu füze mi? Şu füzeye benziyor. Bakın bakın bakın. Taramaymış lan bu füze de, füze. Fü Yok, konuşmuyorum ben ya. Vallahi. Tek başıma konuşmak konuşamıyorum. Ya mal mal. Neyse, başlıyorum. Hmm, inşallah sesi şey mikrofon bozuk böyle <laughs> ibretlik konuşamam ya. Sesim mal mal gelmez inşallah, böyle hani dıştan bir ses geliyor ya, o gelmez inşallah. İnşallah. Mal mal bir ses geliyor yani böyle yapınca. O inşallah gelmez. Alıyorum yeni uçağı. İkinci oynayışım olacak. Bence iyi oynayacağım. War Thunder'ın bir, birinci ve ikinci bölümünde dur şunun sesini kısayım.
Pilotlar, göreviniz düşmanın karadaki teçhizat ve üslerini imha etmek.
Ya bir sus, bir sus, bir sus. Al işte. Heh. Bak gene çok geliyor ama neyse, boşver. Bu War Thunder'ın birinci ve ikinci bölümünde ben mal gibi oynamışım. Bu sefer mal gibi oynamayacağım. İnşallah ciddi oynayacağım. Adam öldüreceğim. Adam değil, adam değil. Uçak patlatacağım işte. Heh. Uçak patlatacağım. Skype'de birisi yok ya, mal gibi konuşuyorum. Kendi kendime konuşuyormuş gibi oluyor. Aa, hiç adam yok lan, düşman adam. Bu ne hız? Çok hızlıyım be. Aa, uçak dönmüyor. Geber. Ananın. Ananın. Ananı. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Kesinlikle olamaz. Kesinlikle olamaz. Yapamadım ya. Ya nasıl beni küçücük şey patlatıyor ya. Savaş uçakları yüz kere sıkıyor, patlamıyorum. Bu beni nasıl patlatıyor ya? Bir de mermisi de güzel olsa hissetmedim bile. Bu ne biçim bir uçaktır ya. Daha demin zaten fail yaşadım. Olamaz, olamaz. <laughs> Olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Mal gibi yaptım neyse. Bir saniye, beni nasıl öldürebiliyor o ya? Anlamadım gitti ya. Bir de bir yerim de kırılmadı he. Pilot öldü galiba. Bakmadım. Pilot öldü pilot. Koskocaman uçak nasıl ölsün? Ta ebesinin şeyinden sıkıyor mermiyi. Hemen nasıl ölsün uçak? Ama bu uçak çok iyi söyleyeyim. Daha demin ibrettik ölüm ya. Yemin ederim. Fail yaşadık. Hep de karlı, hep karlı, hep. Aa bak bunun uçağı dandik. Ben bunu öldürürüm. Bak bak çarpacağım senin yüzünden. Hayır. He, gelelim intikam almaya. Şimdi o uç- uçak beni öldürmüştü. İntikam. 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 İşte budur. İntikamımı aldım dostum. Bombam bitmiş ya o. Sen buraya gel. Kaçma. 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 Aha, aha. Sık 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 sık. Vurdum. Vurdum be. Vurdum ama çok az vurdum. İkinciye dayanamayacaksın dostum. Ya sen bir benim önümden çıksana. <laughs> Kendi uçağıma sıkıyorum ya. Adam sövüyordu bana. İntikamımı alacağım oğlum sizden. Ah patlattım. Çok iyi. Bombardıman uçağından iyi. Patlatıyorum. Beyler ben inemiyorum bu War Thunder'da. İnişim yoktur yani. Bu oyunu başlayalı başlayalı hiç inemedim adam akıllı. İnmeye bir çalışayım ben. Şunları öldürdükten sonra. Gene inemeyeceğim ama büyük ihtimal. Aha. Patlattım be. Bombardıman uçağından daha seri patlatıyorum he. Aa kim sıkıyor? E yok kimse. Adam boşu boşuna mal mal sıkıyor. Sıkıyor ne? Aha bombalar gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Outlast çekeceğim bundan sonra. Korku dolu anlar. Çat. Ya yapma be. Ne hasarı ya. Dibinde kocaman uçak patlattım. Bomba patlattım. Ne biçim bir bombadır. Hasar diyor ya. Senin gibi bombanın ben var ya.
Şu ortadaki bomba çok iyi. Hadi lan hadi. Adam akıllı geliyorum, bombayı bırakıyorum. Patlamıyor. Patladı lan. Günahını aldık. Uç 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 uç. Bakalım çıkabilecek mi? Çıkabilecek mi? Çıktı. Helal olsun. Adam saatte beş yüz kilometre diyor. Ağacın yanından bir dakikada geçiyoruz. Bir dakika. Kesin patlatacağım kesin. Dur lan, bu savaş uçağı tank değilmiş. Konuşamıyorum yemin ederim. Ya ben sıkmayayım, ben beceremiyorum. Sıkma. Sıkma. Hani bomba? Bomba yok. Allah belanı. Be. Var ya şu kanalı aça aça bela uzmanı ol. Belalı style. Aa, patlattım. Oh son anda. Oyunu ben kurtaracağım lan resmen. Olamaz, olamaz. Sık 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 sık. Bak işte. Al işte. Hayır hayır. Patlama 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 patlama. Helal. Al işte. Al. Öyle bir şey yok, böyle bir şey. Pilot ölmüş ya. Senin gibi pilot. Oha. Uçağa bakın. Şeytan diyor. Al bombardıman uçağını. Hadi bakalım sıkıyorsa bunu patlatın. Hadi bakalım. Yiyorsa patlatın. Arkada iki tane taramalı var bunun. Öyle bir güzel uçak ki ben buna bayılıyorum. Hasta hasta video çekiyorum ya. Mal gibi çekiyorum, kusura bakmayın. Çok hızlı konuşuyorum. Bunun kanatlarını iple bağlamışlar. Kesin ip var. Bak ipe bakın, ipe. İncecik iple bağlamışlar. Bok gibi uçak. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. İki tane de pervane var. Kocaman uçağı uçuruyor. Şu anda saatte dört yüz kilometre gidiyor. Ama buradan yavaş gözüküyor. Bir de yerden gideyim. Yerden jet gibi gözüküyor lan. İniş fail. İzleyin, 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 izleyin. İnşallah düşmem. Aşırı hız. Bak jet gibi gidiyor. Al işte, al işte, düşme.
Kendi tanklarıma bomba mı bir şey yapsam? Oğlum düz, düz gidemiyor bu uçak. Rahatsız. Rahatsız uçak. Çarpma bak, çarpacak. Oley. Hızlı git biraz, hızlı git. Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz. Bombalara bak be, on altı tane bomba var. Şimdi bomba yağmuru yapacağım orayı. Birisi sıkmazsa. Al işte bak, çarpacak. Allah rızası için çarp. Allah rızası için çarpma. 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 Helal olsun ya. Yeminle helal olsun. İşte ben bu yüzden seviyorum böyle uçakları. Bak bir mesela kaç kere sıktı adam bana arkadan. Uçağa bir şey bile olmadı. Çarpma. Çarpma, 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 çarpma. Çarpma. Çarpmaya niyeti yok. Oh be. Kısa süreli kalp krizi. Hadi, hadi yavrum, hadi yavrum. Helal, helal. Patlama yavrum. Patlayamazsın. Patlayamazsın. Hayır. Olamaz. Patlamayacaksın. Dayan yavrum. Şu anda kanadı sola doğru çekiyorum ama yine de kalkmıyor. Yamuk gidiyor. Başarabilirsin bunu. Başarabilirsin. Başarabilirsin. Başarabilirsin yavrum. Başarabilirsin. Başarabilirsin. Sakın, sakın düşme. Düşeyim deme. Bana böyle şeylik yapma. Daha çarpacağız. Hayır, hayır, hayır. Uçaktan çıkıyorum beyler. Al işte. <laughs> Al işte. <laughs> Ya ibretlik ya. Bu mu beni düşürdü? Hasar bile verememişim be. Bu uçak zaten dandik. Seviye bir. Ben bu uçağı böyle şekli güzel diye alıyorum. Oo. Çok yorgunum yeminle. Hiç video çekecek halim yoktu ama çekiyorum. Kötü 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 demeyin. Video olsun diye çekiyorum. Ben de biliyorum mal gibi çektiğimi. Belki bir kişi iki kişi izleyecek. Onu da biliyorum. Oh. Son anda. Uçak lazım. Aşk lazım, aşk lazım. Sevmeye gönül lazım. Bitti maç. Şu uçağı var ya.
Şu uçağı var ya. Dur. Kaçıncı olmuşum? Çok zor level atlıyor. Çok. Neyse. Şimdi bir bitiriş yapalım. Ee, bitiriş, bitiriş, bitiriş. Ne yapsak? Beyler. Kötü video çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bok gibi bir video oldu. Onu da biliyorum. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Elimden bu geliyor. Hiç halim yoktu. Video çektim. Yani ona göre bir değerlendirme yapın. Hiç halim yok. Konuşmaya halim yok. Yine de çektim. Ona göre bir değerlendirme yapın. Yani öbür videolarıma bakın, daha neşeli. Burada zorla konuştum resmen ya. Şu anda bile zorla konuşuyorum. Çünkü hiç halim yok. Kusura bakmayın, bak ses bir orada olamaz olamaz derken sesim ne biçim çıktı. Elim hala böyle, elim sanki görüyorsunuz. Elim böyle yapıyorum elimle. Neyse. Neyse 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 diye diye bitirdim şeyi, videoyu. Neyse. Kapatıyorum. Kapatma tuşu neydi? Bir saniye. Hangi? F, F üç müydü? F, H, F yedi. Hadi görüşürüz beyler. İzlediğiniz için teşekkürler.